İl Milli Eğitim Müdürü Feyzi GÜRTÜRK, 6 Eylül Pazartesi günü başlayacak 2021-2022 eğitim ve öğretim yılı ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Bizim tüm çalışmalarımız, tüm hazırlıklarımız 6 Eylül itibariyle okullarımızın açılması.
Milli Eğitim Bakanlığı'nca 2021-2022 eğitim ve öğretim yılına ait takvime göre birinci dönem 6 Eylül 2021 Pazartesi günü başlayacak. Artan vaka sayılarının ardından eğitim ve öğretimde yüz yüze eğitimin başlangıç tarihinin ertelenip ertelenmeyeceği henüz bilinmezken Elazığ İl Milli Eğitim Müdürü Feyzi GÜRTÜRK bu konuda Milli Eğitim Bakanlığı ve Bilim Kurulu'nun değerlendirmesi olacağını söyledi. GÜRTÜRK, yeni eğitim ve öğretim yılı için çalışmalarının 6 Eylül tarihine göre yapıldığını açıkladı.
Tabii önümüzdeki zamanda durum neyi gösterir, salgın süreci ne olur? Bunu tekrar bakanlığımız ve ilgili Sağlık Bakanlığımız bu konuda değerlendirme yapma durumları olacaktır. Ama bizim tüm çalışmalarımız, tüm gayretimiz, tüm okullardaki hazırlıklarımız 6 Eylül itibariyle okullarımızın açılması. Biz tüm hazırlıklarımızı bu durum üzerinde gerçekleştiriyoruz.